Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz DGS'de motivasyon. Biliyorsunuz ki DGS'de en önemli faktörlerden bir tanesi motivasyon. Aynı zamanda tabii ki de planlı ve düzenli ders çalışmak. Ama bu planlı ve düzenli ders çalışmamız için de ihtiyacımız olan tek şey motivasyon. Peki bu motivasyonumuzu nasıl her zaman yüksek tutarız? Bu bizim için çok önemli bir şey. Ben 6-7 maddeden oluşan bir motivasyon önerisinde bulunmak istiyorum size. Ben gerçekten bunları deneyimledim. Daha önce de bahsettiğim gibi sonuçta bu benim 3. kez DGS'ye hazırlanma <laughs> serüvenim ama galiba bu sefer bayağı bir ciddiye bindirdim bu durumu. Çünkü ilk defa bu kadar ciddi bir şekilde hazırlanıyorum ve kendimi motive etmek için yollar arıyorum. İşte soru çözerken ne yapmalıyım, motivasyonumu nasıl yüksek tutmalıyım, ders çalışmadan önce neler yapmalıyım gibi şeylerle sürekli olarak uğraşıyorum ve bunları tecrübe ettikçe sizinle de paylaşıyorum. Arkadaşlar ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kitaplar. Birinci maddemiz. Sizi zorlamayacak kitaplar seçmeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de verilen matematik eğitimleri malum. O yüzden hani hepimiz ilkokulda ve lisede matematik eğitimini iyi bir şekilde almadık. Sonuçta hemen hemen hepimiz devlet okullarında eğitim aldık. Ve devlet okulları da olsa, özel okullarda da olsa maalesef bizim zamanımızda matematiğimizin üzerine fazla düşülmedi. Bu yüzden de hepimizin ömrü dershanelerde, YouTube'daki hocalarda falan geçti. Ve bu gerçekten de bizi çok kötü bir şekilde diğerlerine göre daha geri plana attı. Bunun için arkadaşlar zor kitaptan eğer başlarsanız yanlışlarınız çok çıkacak ve yanlışlarınız çıktığı için de kendinizi gerçekten çok kötü hissedeceksiniz. Umutsuzluğa kapılacaksınız ve daha en başında bunu yapacaksınız. O yüzden arkadaşlar benim sizden ricam en basit kitabı seçmenizde. Bu gerçekten burada çok önemli. Bir önceki videomda size bir kitaptan bahsetmiştim. Aktif Matematik kitabıydı bu. Eğer Aktif Matematik kitabı size zor geldiyse onun yerine Sıfırdan Matematik diye bir kitap olması gerekiyordu. Mavi, mavi ciltli bir kitaptı. Bu kitabı da alıp bu kitaptan da çözebilirsiniz. Ben o kitabın ilk 3 serisini bitirmiştim sanırım. Ya ilk 2 ya da ilk 3 bilmiyorum. Ama birinci ve ikinci serisini bitirmiştim. Alta linklerini bırakırım onun videonun altında ulaşabileceğiniz linkleriniz olur. O kitap gerçekten çok kolay bir kitap ve inanıyorum ki o kitapla gerçekten iyi bir yere gelirsiniz. O kitaptan sonra eğer aktif matematiğe geçerseniz daha çok ilerlediğinizi görmüş olursunuz. İkinci olarak yanlışlarınız çıktığı zaman aklınıza doğru yaptığınız soruları getirin. Yani 10 tane yanlışınız çıktı, bir tane doğrunuz çıktı diyelim. O bir tane soru bile sizin için umut olması gerekiyor. Yani şunu diyebilmelisiniz. Ya benim 10 tane yanlışım çıktı ama benim bir tane doğrum da var. Demek ki bende bir umut var. Yani ben bu bir tane soruyu yapabildiysem eğer Geri kalan 10 tane soruyu da yapabilirim demeniz gerekiyor. Eğer bunu benimserseniz, bu düşünceyi, gerçekten bütün soruları yapabilirsiniz. Burada önemli olan süreklilik. Yani şu şekilde, o doğruları asla ve asla aklınızdan çıkarmayın. Yanlış, mesela bir soru çözdünüz ve o soru yanlış çıktı. O sorunun çözümüne bakın. Çözümünü soruya uyarlayın. Ve o soru denginde başka soruları da çözerseniz eğer aynı formül üzerinden, beyin otomatik olarak bunu algılıyor ve o soru kalıbını gördüğü zaman otomatikman o formülü oraya yerleştiriyor. Yani arkadaşlar, benim size demek istediğim burada önemli olan tek şey, lütfen bir tane bile doğrunuz çıksa, 10 tane bile yanlışınız çıksa o bir tane doğrunuzu aklınızdan çıkarmayıp o bir doğrunuzla motive olmanız. Bu sizin için gerçekten çok önemli. Ben öyle yapıyorum çünkü gerçekten de yani hiç motivem kırılmıyor. Yani eğer diyorum ben bu bir tane soruyu 10 tane yanlış yapıyorum, bir tane doğrum var. Ama bu bir tane bile benim için bir umut. Onu da yanlış yapabilirdim. Demek ki ben bir şeyler biliyorum ve bunu benim dışarıya çıkarmam gerekiyor. Bunun için de bol bol soru çözmem gerekiyor. Video çözümleri izlemem gerekiyor. Bunları yapıyorum. Arkadaşlar, üçüncü olarak da şunu unutmayalım. Düzenli bir şekilde çalıştığımız zaman, gece gündüz çalışırsak bir ay içinde bile 20-30 tane net yapabiliriz. Ama burada önemli olan şey şu: çalışma saatleri, verimli ders çalışma saatleri. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, herkesin verimli olarak ders çalışma saatleri vardır. Çalışma saatleri vardır. Benim mesela sabaha karşı 5-6'dır. Mesela ben sabaha karşı çalıştığım derslerden ya da nasıl diyeyim size, gece 3'te 4'te ders çalışmaya başladım diyelim. Sabah 6'ya 7'ye kadar ders çalıştığım zaman ben gerçekten daha iyi anlıyorum. Ama ben gün içinde çalıştığım dersten hiçbir şey anlamıyorum. İlk olarak yapmanız gereken tek şey ders saatinizi, yani verimli ders çalışma saatinizi keşfetmek. Mesela benim gece olduğu için haliyle uykum oluyor ders çalışmaya kalktığım zaman. Ben mesela yeşil çay içiyorum bunun yanında. Ve bu gerçekten bana çok iyi geliyor. Yani ders çalışırken gerçekten içtiğiniz şeylere çok dikkat edin. Mesela bol bol su tüketin, kahveden uzak durun. Eğer ders çalışırken uykunuz varsa bunun yerine, yani kahvenin yerine yeşil çay için, İçine de bir adet defne yaprağı atın. Eğer normal gün içerisinde ders çalışıyorsanız ve üzerinizde bir stres varsa da bunun için de papatya çayı ya da melisa çayı içip içine yine tatlandırıcı niyetine defne yaprağını içebilirsiniz. Bunların gerçekten size hiçbir zararı olmaz, aksine faydası olacaktır. Ama hiçbir şekilde ders çalışırken kafein tüketmeyin arkadaşlar. Unutmayın, yeşil çay kafeinden daha iyi gelecek size. Bunu da mutlaka deneyin.
Arkadaşlar dördüncü olarak da ders çalışmaya başlamadan önce hedeflerinize odaklanın. Hayaller kurun hedefleriniz üzerine. Yani bir meslek seçiyorsunuz. Bu meslekte kendinizi en zirvede hayal edin. Ve ondan sonra ders çalışmaya başlayın. Ve emin olun ki o kadar hırslı ve gazlı ders çalışmaya başlıyorsunuz ki hani 50 tane soruda 50 tane yanlışınız çıksa bile bıkmıyorsunuz. Hani inadına inadına o sorunun üzerine gidiyorsunuz ve bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka hedeflerinizi bir kağıda yazıp her zaman görebileceğiniz bir yerde olsun. Çünkü hedeflerinizi böyle gördüğünüz zaman, hedeflerinizi okuduğunuz zaman inanılmaz derecede insana bir ders çalışma azmi geliyor. Ben mesela evin birkaç yerinde benim mesela hedeflerim yazıyor ve onları böyle gördüğüm zaman eğer ders çalışmıyorsam bir vicdan azabı çekiyorum ve <laughs> ders çalışmaya başlıyorum. Bunu da mutlaka deneyin. Arkadaşlar 5. olarak da şunu söylemek istiyorum size. Şu an zaten karantina var malum. Hepimiz evdeyiz. İnsanlarla görüşemiyoruz. Arkadaşlarımızdan uzağız. Sadece WhatsApp üzerinden görüşebiliyoruz. Yani yüz yüze görüşsek bile vaktimiz çok kısıtlı olduğu için genelde mesajlaşmayı ya da görüntülü konuşmayı seçiyoruz. Yani nasıl yapacağız? Nasıl kafamızı dağıtacağız? Yani sürekli DGS DGS olmaz. Sürekli DGS'ye çalışamayız. Hani bir müddet sonra bünyemizde, beynimiz de bunu kaldırmaz ve bu bizi sınava karşı soğutur. Sanatla ilgilenelim bu kısımlarda. Sanata yönelik bir şeyler yapalım. Müzik yapalım, tuval çalışmaları yapalım. A4 kağıtlarına resimler çizelim, duvarlara resimler çizelim. Mesela ben bu hafta şöyle bir tuval çalışması yaptım ve tuval çalışmamı yaptığım günde hiçbir şekilde ders çalışmadım. O günü sadece kendime ayırdım ve bu tuval çalışmasını yaptım. Bu benim ilk çalışmam. Videolardan baka baka yaptım. İlerleyen videolarda da zaten bununla ilgili bir vlog, bir tane vlog çekeceğim. Bu şekilde görünüyor mu net bilmiyorum. <laughs> Yani mutlaka bununla ilgilenmenizi istiyorum. Sadece DGS'ye 6. olarak da şunu söyleyeceğim. Sadece DGS'ye hazırlanmayalım arkadaşlar. YKS'ye de hazırlanalım. Çünkü biliyorsunuz ki DGS sadece Türkçe ve matematikten ibaret. Ama YKS öyle değil. Türkçesi var, coğrafyası var, edebiyatı var, birinci oturumu var, ikinci oturumu var. Ve gerçekten bence YKS'de daha çok başarımızı gösterebiliriz. DGS zaten bana göre YKS'ye göre daha zor. Ben daha çok zorlanıyorum. O yüzden arkadaşlar bence YKS'ye de mutlaka ve mutlaka hazırlanmamızda fayda var. Arkadaşlar benim size söylemek istediklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan sorular sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki DGS videomda ise konular ve konulara verilmesi gereken sürelerden bahsedeceğim.
Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta falan o videomu yükleyeceğim. Ve o videomda da size konularla ilgili hazırlamış olduğum bir tablo paylaşacağım. Eğer o tablo üzerinden giderseniz, hep beraber o tablo üzerinden gidersek ben inanıyorum ki 6 ayda çok güzel netler elde edeceğiz ve 6-7 ayda gerçekten çok güzel başarıları imza atmış olacağız. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. DGS ile motivasyon serisinin birinci videosu bu kadardı. İkinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.